Ameliyatsız varikosel tedavisi kalıcı mıdır? Kalıcıdır. Ameliyatsız varikosel tedavisi deyince neyi kastediyoruz? Embolizasyon tedavisini kastediyoruz. Artık birçok varis hastalıklarında ki varikosel dediğimiz olay da bir iç varis olayıdır. Bacak varisinden veya vücudun başka bölgelerinin varislerinden farklı bir varis değildir. Sadece özel bölge bir varisidir. Testis, toplar damarlarının genişleyerek büklüntülü, normalden geniş bir hale gelmesine verdiğimiz bir isimdir. Hatta varikosel tedavisinde embolizasyon ameliyatların yerini tamamen alacak bir yöntemdir. Her şeyden önce kalıcı bir tedavi yöntemidir. Her şeyden önce hastaya bir kesi uygulanmıyor. Kesi uygulanmadığı için kesi yerinde bir fıtık gelişme, bir enfeksiyon gelişme riski yoktur. Her şeyden önce hastaya ameliyathaneye alınıp narkoz ve narkoza bağlı bir takım yan etkiler yaşatmamış oluyorsunuz. Her şeyden önce konforlu bir tedavidir ve hepsinden daha da önemlisi varikosel ameliyatlarındaki başarı şansının yüzde elli, altmış, yetmişlerde iken varikoselde embolizasyon tedavisinin başarı şansının yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzlar gibi yüzde yüze yakın olması varikoselde artık yeni tedavi yönteminin ameliyatsız embolizasyon olduğunu bize göstermektedir.